Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir seriye başlıyoruz. G T A beş Trollface'in hayatı diye bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bugün Wilson'ın evini soyacağız. Evet. Evinde üç tane pitbull varmış. Kasanın yanında. Diyeceksiniz bunu nereden biliyorsunuz? Gittim camda içe baktım, evet. Şimdi Wilson'ın evine doğru gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Evet, orada arabasını tamir ediyor. Biliyorsunuz bu çizgiyi geçince otomatikmen geliyor. Arkadaşlar ben o yüzden hayvanları öldürmeyi sevmem. O yüzden elektroşok aldım. Onları bayıltacağım sadece. Şimdi elektroşokumuzu alalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Gerçek silah değil. Şimdi deneyeceğim. Bakın. Sıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Elektroşok. Ay. Hala cızır cızır elektrik var. Şimdi Wilson'ın evine sessizce gidelim. Evet, şöyle gizli gizli evine doğru gidelim.
Ay. Resmen orada arabayı tamir ediyor. Lan. Lan. Oğlum sesimiz duyacaktı. Kapı kilitli arkadaşlar. Nasıl girebiliriz? Ah, buradaki açık. O görmeden hemen girelim. Hemen gizli gizli girelim şimdi. Hop girdik. Şimdi bakalım. Bakalım kasası nerede? Lan. Oğlum bu artık evine girenleri doğramaya başlamış, baksana. Baksanıza orada bıçak taşıyor. Şöyle girelim. İçeri doğru. Bu ne lan? Oğlum bu G T A beşteki Amerika'nın en büyük bankası değil mi ya? Anam onun fotoğrafı lan. Oha.
Bu ne ya?
Aman tanrım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane pitbull, aman lan saldırıya geçtiler. Hemen elektroşokumuzla bayılttık. Tamam. Herhalde içeridedir kasa, evet. Evet. İşte açtık kapıyı. Oha arkadaşlar. Burada bir fotoğraflar var. Arkadaşlar. Bunlar burası G T A beşin haritası değil mi ya? Evet. Şurası havaalanı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinize bay bay.